Aa, sabah olmuş, kalkayım hemen bari. Ece'yi uyandırmam lazım ilk başta. Ece, Ece hadi kalk Ece. Ah, ne oluyor ya? Sabah oluyor, ne olacak? Neyse, kahvaltı hazırlamalıyız, hadi kalk. Kalktım işte, tamam hazırlarız. Çok yorulmuşum var ya. Ben de çok yoruldum ama kalkmaktan başka çaremiz yok. Bir de sana önemli bir şey daha söylemem lazım. Ne oldu? Yani farkındaysan kaç gündür sen bu kıyafetlerle ben bu kıyafetlerle duruyorum. Ayrıca ben yatarken bayağı üşüyorum yani. Benim bir de birazcık göbeğim açık ya, ondan üşüyorum. Ee, o da doğru. Benim sweat yine ama senin bayağı kötü. Yetimhanede, yetimhanede kaldı kıyafetlerimiz. Hazır paramız varken şurada alalım yani. Tamam yani bence de alalım. Evet, ben de öyle düşünüyorum. Böyle kendimize kıyafetler alalım. Sonra çanta alalım. Baksana bir tane çanta var. Burada da bir tane çanta var. Çantaya ihtiyacımız var. Evet, çanta alacağız o zaman. Sonra bir şeyler bir şeyler alacağız. Yani kıyafet alacağız. Ayrıca annene bak yani dokt- e, hastaneden geldiği kıyafetlerle duruyor. Evet, anneme de kıyafet lazım da niye öyle duruyor? Ya giydirmemişler ya da giymeyi unutmuş ya da orada unutmuş, bilmiyorum. Neyse, evet, bir de bize telefon lazım. Yani senin telefonun var. Berk'le Mete'nin telefonu var da yani benim yok. Daha doğrusu benim de var da hangi cehenneme girdi bir bilsem. Nasıl yani, kaybettin mi? Hayır, nerede olduğunu bilmiyorum yani. Yetimhanede olabilir. A, e, a, diyemedim. Annemle babamlar almış olabilir. Her yerde olabilir ya da çaldırmış da olabilirim, bilmiyorum. E, aynen o zaman sana alacağız. Annene alacağız. Bir de Mete ile Berk'in telefonu bir olduğu için e, bir tane daha telefon alacağız. Bayağı telefon alacağız yani. Evet, bayağı bir telefon alacağız. E, o zaman kahvaltı hazırlayalım. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra çıkalım. Tamam, hadi gel. Mutfağa geldik. Hemen şuradan fazla oyalanmadan tabak çıkartalım. Her şeyi çıkartıyorum ben. O sırada sen ne yapacaksın? Ben de bir şeyler yapacağım. Tamam. Ama yumurta yapma. Çok sıkıldım yumurtadan. Tamam, yumurta yapmam. Tamamdır, tabak çanakları koydum. Tamam, ben de e, lahanayla tavuğu birleştirip böyle bir diyetlik bir yemek yaptım. Yani bu aralar çok kilo aldığımızı düşünüyorum. Evet ama anneme yapmasaydın ondan. Yok yok, annene yapmadın. E, şey annene kırmadım. Dördümüze yani çocuklar adına e, şey Elif yer mi bilemem. Elif'e de kırmadım. Ona da e, dolaptan Coco Pops var, ondan veririz.
İyi tamam, Coco Pops yer o da. Yani doyar mı karnı? Doyar doyar çünkü bundan yiyeceğini ben de düşünmüyorum. Evet, burada pişmişler. Çay da demledim. Sen çayları koyabilirsin. Tamam, ben hemen çayları koyayım. Çaylar koyuldu. Hemen yemekleri de koyayım ve çağıralım artık onları. Evet, katılıyorum. Annene yumurta kırdım demiştim. Hmm, güzel kırmışsın. İki tane yeter zaten ona. Evet, yumurtalı ekmek. Coco Pops'unu da koyalım hemen. Süt de koyalım. Evet, bitti. Coco Pops da hazır. Elif'in. Hadi çağıralım o zaman onları. Tamam, çağıralım hadi. Anne, Elif hadi kalk. Berk, Mete hadi kalkın. Ah, günaydın. Günaydın millet. Günaydın abacıklar. Günaydın tatlım benim. Anneciğim hadi kalk anne. Günaydın çocuklar. Anne bugün daha iyi misin? Yani toparlıyorum işte yavaş yavaş. Yani şu kazadan beri o kadar iyi sayılmam ama şu ana göre iyiyim. İyi o zaman biz kahvaltıyı hazırladık. Hadi geçelim içeriye. Oh, ben de kalkar kalkmaz bunu bekliyordum işte. Diyetlik yiyeceğiz. Ne? Diyetlik mi? Yani tam da diyetlik sayılmaz çünkü tavuk var. Tam olsun. Hadi yiyelim. Aynen yiyelim. İyi de ben sevmem ki e, tavuklu lahana. E, canım sen Coco Pops yaptık zaten. E, canım onunla karnı doymaz ki Elif'in. Doyar doyar, benim karnım her türlü doyar. Olmadı anne bir tane yumurta kırarız verir. İyi tamam öyle olsun. Oh mis gibi olmuş. Aferin size canım kızlarım benim. Aleyna sen de benim kızım sayılırsın. Siz de erkekler. Ee, yok sayılmayalım bence biz. Evet evet sayılmayalım. Neden ki? Aynen aynen siz şimdilik boş verin onu. Tamam ama şimdilik boş veriyorum. Sonra bana açıklama yapmak zorundasınız. Ee, tamam anneciğim tamam tamam. Neyse hadi geçelim sofraya. Yandık da ne yandık. Neyse boş ver şimdilik. Tamam. Geçelim hadi biz. Ben buraya oturayım. Ben de buraya oturayım. Ben buraya. Herkes oturuyor işte. Niye ben buraya, buraya, ben buraya. Hadi yiyelim o halde. Evet.
Çok güzel olmuş kızlar. Gerçekten ben bayıldım. Evet evet çok güzel olmuş. Ben karnımı doyurdum. Hoppala. Çok zannetmiyorum doyurdun, doyurduğunu. Anne doyurdum, gidiyorum ben. Doyurmuş bak. İyi bari ben de gidiyorum hadi. Tamam ben de gidiyorum. Hoppala nereye gidiyorsunuz bakalım. Herkes farklı farklı toplayacak. Berk ve Mete bu iş size düşüyor. E hadi bakalım adamlar. Adamlar mı? Ya, lafın gelişi işte. Tamam. Biz toplayalım o halde. Toplayın bakalım. Biz de çıkıyoruz. Nereye çocuklar? Şey kıyafet falan alacağız. Aa parayı almadan nereye gidiyorsun? Doğru, parayı almaya gidelim hadi. Paralar şurada sanırsam. Evet bu kadar yeter bence. Artar bile. Gerçi katılıyorum, artar bile. Neyse hadi gidelim. Tamam. Anne biz çıkıyoruz. Tamam kızım çıkın siz. Hadi bakalım. Bedenlerinizin hepsini biliyoruz zaten. Evet benim bedenimi biliyorsunuz. Biz de M giyiyoruz. Evet hadi gidelim. Tamam. İlk başta telefon almaya geldik sanırsam. Evet evet ilk başta telefon almaya geldik. Hemen geçelim. Ay. Gidelim şöyle. Gidemiyoruz. Hı. Merhabalar. Ee, biz telefon alacaktık da. Tamam buyurun, burada modellerimiz var. Tamam teşekkür ederiz. Ee, buradaki modellerden bir dakika, kaç tane telefon eksiğimiz var? Bir bana alacağız. Evet. Benim telefonum var zaten. Bana alacağız. Anneme alacağız. Bir de Berke ya da Mete'ye alacağız. İkisinden. Üç tane telefon yani. Evet. Şimdi onu alırız. Hemen seçelim ilk başta. Evet. İlk başta kendime seçmek istiyorum. Eski telefonumun aynısı galiba buydu. Bunu alıyorum ben. Acaba ben kendi telefonumu değiştirsem mi? Bu telefonumu mu versem onlara? Bence öyle yap. Tamam, telefonumu onlara vereceğim o zaman. Ee, kendime de yeni telefon olarak benim de eski telefonum bu. Bunu vereceğim. Tamam. O zaman son olarak anneme. Anneme de Hmm. Anneme en uygun beyaz diye düşünüyorum. Tamam, o zaman böyle. Bir de tablet alalım mı eğer yani? Tabii ki de alabiliriz. Ee, şeye tablet bu uygun mudur? Uygundur bence. Bizim laptop alalım mı bir de? Aynen aynen, laptop da güzel olur. Laptop olarak da bunu alıyorum. Tamam. Ben bir poşet getireyim. Bence de, çünkü yani olmuyor. Telefonları da kaçırıyormuş gibi olduk ama. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Gidelim şimdi. Saatte alalım mı? Alalım. Saatte bu mu oluyor? Evet. Saat olarak bunu aldım. Tablet olarak bu. Kalemi de var. Laptop elimizde taşıyacağız. Hmm. Bir de şu telefon. Bu kadar sanırsam. Evet, biz şunları aldık. Tamam, parayı şuraya ödeyebilirsiniz. Şu elinizdeki bir katı verebilirsiniz. Tamam. Hadi gidelim. Tamam, gidelim. Şimdi üst kata gidelim o zaman. Tamam. Alayım şunu. Hı. Gidelim bakalım. Hatta paket mi yaptırsak? Yok ya, paket olduk mu şey oluyor. Kayboluyor arası. Aynen. Evet, hadi gidelim. Tamam. Hadi geçelim. Tamam. Şunları da bir poşete falan koyalım ya. Ha, şu sepete mesela. Bence de ya. Ay, başka poşete girdi. Girebilir. Neyse. Koyalım. Tamam, ben bunu tutayım. Neler alalım? Hmm. Bence buradaki her şeyi sömürelim. Katılıyorum. Biz buradaki her şeyi satın almak istiyoruz. Ee, ama velaki M bedenler erkek olanları satın alacağız. S bedenler, onlara girmiyoruz. Bir de S, S mi giyiyorsun sen? Ben S giyiyorum. Ben de S giyiyorum. X ve S giyiyorum gerçi. Tamam, X ve S alalım. Ee, X ve S olan bütün kız eşyaları ve M beden olan da bütün e, kadın tarzı eşyalar alalım. Tamam, buradaki her şey e, şu kadar toplam ediyor. Tamam. Bu kadar yeter mi? Evet, yeter. Tamam, hadi gidelim. Gözlükçüye de bir uğrayalım mı? Çok bir şey yoktur ki orada. What? Şu an nereye uçtuğumu bilmiyorum ponçiklerim. Kusura bakmayın.
Çok değişikti. Neyse. Buraya kim bakıyor acaba? Şey, oraya da ben bakıyorum. Durun yardımcı olayım. Daha doğrusu ben bakmıyorum da şimdilik burada oluyorum. Tamam, gözlük. Bu nasıl? Çok kötü. Bu. Bunu anneme alabiliriz, okuma gözlüğü sanırsam. Ya alalım o zaman annemle. Şu gözlük kutusuna koyalım hepsini. Hmm. Şu gözlüğü de önerebilirim size. Çok nadiren takabilirim yani. Güzel aslında. Ben de deneyeceğim. Vay, bu güzel oldu. Bunu da alalım. Şunu deneyeceğim. Kötü oldu demiştik zaten. Tamam, biz bu iki gözlüğü alıyoruz. Tamam. Lens falan. Aynen, lens de alalım. Güzel olur. Tamam. Ee, yeşil renginden alacağım ben. Ben de mavi renginden alayım. Lens suyunu alacak mısınız? Evet, olsun. Bu yeşil rengi. Bu da mavi rengi. Buyurun. Toplam kaç para acaba? Toplamı işte ödediğiniz e, toplamı şu kadar para. Tamam, getiriyorum hemen. Buyurun, şununla halledelim. Tamam. Okuttum. Güzel. Teşekkürler. Ee, o zaman biz bu siparişlerin hepsini alsak mı acaba şimdi? Hemencik e, beklerseniz bir on beş dakikaya burayı hepsini toparlattırabiliriz. E, tamam. Evet, toplandı. Hanımefendi. Ay, bir de ben şu gözlüğü alacağım. Peki. Ee, dur bir dakika, nereye gidiyoruz? Bak burada şey çocuk kıyafetleri de var. Onları da alalım. Şey Elif'e. Aynen aynen doğru. Hemen şunları alayım. Bedenleri uyuyor zaten yaş grubuna. Bunu da alıyoruz, oyuncak. Bunları da hesaplattınız değil mi? Evet evet hesaplattık. Hesaplatmadıysanız buyurun yine. Hesaplatmıştık, fazladan ödediniz. Aman umurumda bile değil. Hadi gel gidelim. E nereye gidiyoruz şimdi? E daha bitti bence sayılmaz. Yani emzik falan alacağız. Aa doğru. Şu emziği alalım. Ve şu sarılı emziği alalım. Tamam. Şu şapkaları alalım. Çok tatlılar çünkü. Bez olarak da üçünü de alalım ya. Boş ver, ne olacak ki. Şu tulum çok tatlı. Şu ceket de çok tatlı onun için. Bunu da alalım. Bunu da, bunu da, bunu da ve bunu da alalım. Şuradan da şey alalım mı?
Ne? Bez alalım. Ee, biberon alalım. İki tane biberon alalım. Sonracıma şunu, şunu, şunu ve şunu alalım. Aa, burada yine birisi yok. Neyse. Okutayım. Tamam. Bitti. Gidebiliriz. Tamam. En çok yani kıyak geçtiğimiz kişi Elif oldu. Evet. Şimdi bunları eve gidip dizeceğiz. Ondan sonra da okula gideceğiz. Okul demişken okul formalarını aldık mı? Hii, okul formalarını almadık. Onu nereden alacağız? Onu nereden alabiliriz ki? Diğer alışveriş merkezine gidelim. Şu biraz uzakta var ama bizim eve daha yakın. Tamam, oraya gidelim, alalım. Alışveriş merkezi demiştim. Kırtasiye var orada. Yani benziyor kırtasiye. Tamam. İçeri girmeden önce şu gözlüğü annene alalım. Bak gerçekten çok güzel. Aslında evet, anneme güzel olur. Alıyorum. Ee, e, poş bunu alacaklarımızı şuraya koyalım bence. Tamam. Ben burada bekliyorum. Elim çok dolu çünkü. Tamam, bedenler. Zaten tek bunlar kalmış ve bedenlerimiz de uyuyor. Bunu alalım. Erkeklere bu ikisini. Bizlere de bunu. Onu ben giyerim. Tamam, ben de bunu giyecektim zaten. Diğerleri de karar versinler artık. Merhabalar, biz şuraya koyduklarımızı alıyoruz. Tamam. Buyurun, ödeyeyim hemen. Tamam, geçebilirsiniz, koyabilirsiniz. Tamam. Hadi gidelim. Tamam. Artık eve gidiyoruz değil mi? Evet evet eve gidiyoruz artık. Evet geldik, hadi geçelim. Tamam, bunları bence ilk başta dizelim. Katılıyorum. Aa, annem uyuyor. Çok yorulmuş annem. Evet, neyse hadi koy bakalım. Tamam. Evet, hallettik bütün her yeri. Şimdi biz erkeklerin eşyalarını bilmediğimiz için hepsini buraya koyduk. Onlar kendileri ayarlar zaten. Aynen. Şunu da götürelim biz ve çok önemli bir şey unuttuk. Haberin var mı? Neyi unuttuk? Çanta almayı unuttuk. Ne? Evet, hadi gidip alalım hemen. Tamam, hadi alalım. Gidip aldılar. O sahneleri çekmedim. Oh be, gidip aldık sonunda. Hemen koyalım. Bayağı bir eşya var zaten. Hemen dizelim bunları. Şunu da gönderiyorum ben. Tamam. Evet, burası da bitti. Artık bitirdik değil mi her yere? Evet evet her yere bitirdik. Ay, en sinir olduğum şey bu ya. Benim de.
Tamam. Ee, dizmişsiniz her yere. Ee, bizim buralar dolu mu? Şurada işte paralar var. Burada da oyuncak, aynı oyuncağı. Kalemler falan var. Onları bölüşeceğiz. Hiç uğraşamadık şu an. Ee, burası boş. Ne isterseniz doldurun. Burada kıyafetleriniz var. Oo, bunların hepsi benim mi? Nereden senin oluyormuş? Benim dolabımda da ondan. Orası nereden senin dolabın oluyormuş? Hop hop, kavga etmeyin. O kıyafetleri bölüşeceğiniz eşit bir şekilde. İnsan beğendiğinizi alın işte. Ee, biri bura sizin, birisi de burası sizin işte. Öyle bölüşün. Tamam, biz bölüşürüz. Çok zannetmiyorum ama bölüşeceğiz inşallah. Heh, şimdiden söyleyeyim sen demeden bu çanta benimdir. Ya onu ben alacaktım. Yapacak bir şey yok. İyi, bu da benim o zaman. Neyse, bu daha iyi. Hmm, kesin. Ya kavga etmeyin dedim. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bizimkilere geliyoruz. Burada bizim teknolojik aletlerimiz, bizim gözlüklerimiz falan. Burada bebeğin, Elif'in işte. Ee, burada da Elif'in eşyaları var. Burada benim eşyalarım var. Burada Aleyna'nın eşyaları var. Burada da annemin eşyaları var. Şimdilik bu kadar kıyafet aldık. İdare edin bir zahmet. Tamam, idare ederiz biz. Bir de biz kendimize laptop aldık. Laptop mu? Göstereyim hemen. Ay, bu çıkıyor elime. Alamıyorum ya. Hı, aldım. İşte bu da bizim laptopumuz. Oo, iyisiniz. O zaman bilgisayar da bizim oluyor. Evet. Tamam, alın bilgisayarı, umurumuzda bile değil, değil mi? Evet, umurumuzda bile değil. İyi, o zaman anlaştığımıza göre ben maç izliyorum. Ben de izleyeceğim. Başka yerde izle. Ya bu Berk'le beni nasıl bir araya bıraktınız? Nasıl bıraktık mı? Bıraktık işte böyle. Neyse, ben kıyafet değiştireceğim. Artık okula da yarın gideriz. Ben çok yoruldum çünkü. Tamam. Bu okul forması benimdir. Tamam, ben de mavi olanı alıyorum. Ama şimdilik bunu giyeceğim. Bana da şunu ver bakayım. Rahat bir şeyler giyeceğim.
Tamam, ben çok uykum var, yatıyorum zaten, birazdan da akşam olacak. Hatta akşam oldu. E, yemek yemeyeceğim mi? Yemeyeceğim. Anlaşılan kimse yemek yemeyecek, ben de yatıyorum. Dur bir şey haber verelim. Abacıklar, benim kıyafetlerim nerede? Canım, senin kıyafetlerin burada. Ya çok güzeller, hemen deneyeceğim. Hmm, hmm. Bu çok güzelmiş. Bu daha güzel. Şimdilik yeteceğim, bu yüzden bunu giyeceğim. Kalın kalın değil mi? Evet canım, kalın kalın giy, giy sen onu. Kalın kalın giyeceğim tabii, başka nasıl giyeceğim? Hadi ben kaçar yaptım. Elime ne oldu benim bilmiyorum ama görmezden gelin siz buralara. Eline ne oldu kesinlikle bilmiyorum. Allah'ım ya. Hadi biz de üstümüzü değiştirelim. Ben yatıyorum. Ben biraz futbol izleyeceğim demiştim zaten. Tamam, biz de üstümüzü değiştirelim. Rahat bir şeyler. Aa, gecelik almıştım ben kendime. Bana gecelik gelmemiş. Neden acaba? Hiçbir fikrim yok. İlgilenmiyorum da. Benim geceliğim nasıl? Çok güzel ya. Hadi ben kaçar yattım. Tamam, yatsam. Ben de ne giysem. Bunu gecelik olarak kullanabilirim aslında. Yani benziyor gibi. Burada ne varmış görmedim. Ha şey. Elbise. Ben de yatayım artık. Üf, herkes yattık mı da hiçbir eğlencesi kalmıyor. Ben de yatıyorum.